Sayın İlker Aycı ile beraberiz ve 5N1K programında Türk Hava Yolları Yönetim Kurulu İcra Komitesi Başkanı'nı konuk ediyoruz. İlker Bey, sizinle ilgili bir görüntü var. Sık sık tedavüle sokuluyor böyle bir. Kim sokuyor bilmiyorum ama sosyal medyada dolaşıyor. Siz bir uçaktan iniyorsunuz eşinizle ve de bir kırmızı halı var. Öyle bir izlenim var ki eşinize bir tane Türk Hava Yolları uçağını almışsınız şöyle. Bir de kırmızı halıları serdirmişsiniz. İniyorsunuz. Nedir o görüntü?
O görüntü 2019 yılında Atatürk Havalimanı'nın son yolcu uçağının uğurlamasıyla ve yeni İstanbul Havalimanı'mıza son yolcu uçağı uçuşunun Atatürk Havalimanı'ndan aslında seremonisi o. Bizde havacılıkta özel seremoniler, özel uçuşlar, hat açılışları, bütün bunlarda uygulanan bir seremoni şekli vardır havacılıkta. Bütün hat açılışlarında veya özel uçuşlarda bu tip işte bir havalimanı kapanıyor, bir devir kapanıyor, Atatürk Havalimanı kapanıyor ve yeni bir dünyanın en modern havalimanlarından biri, en büyüklerinden biri yapılmış. Buna son yolcu uçağı kalkıyor. Bu son derece duygusal bir an ve bununla ilgili de bir küçük tören hazırlanmış. Havacılık törenleri standarttır.
Uçakta kimler var? Dolu mu uçak?
Uçak dolu ağzına kadar. Uçağın içerisinde yönetim kurulu üyelerimiz var, icra kurulu üyelerimiz var, çalışanlarımız, yöneticilerimiz var, siyasetçiler var, efendim işte sporcusu var, sanatçısı var, önemli insanlar da var.
Evet.
Uçak ağzına kadar dolu ve gazeteciler var, basın mensupları var, havacılık basınının mensupları var. Şimdi böyle bir uçak var. Uçaktan inerken de doğal olarak yönetim kurulu başkanı olduğunuz için insanlar önce son uçuş, Sayın Başkan çıkın. Hani hep beraber ineceğiz uçaktan, işte bir aradayız. Bürokratlar var, siyasiler var, herkes var içinde.
Evet.
Ama öyle bir görüntü var ki sanki uçağın içinde kimse yok. Ve sanki eşimle ben özel olarak bir Türk Hava Yolları uçağını almışız tek başımıza. Eşimle ikimiz bir yere gitmişiz. Bilinmeyen bir havalimanına iniyoruz ve bir tören yapılıyor sanki Cumhurbaşkanı iniyormuş gibi ve bir kırmızı halı serilmiş. Üniformalı insanlar bekliyor ve sanki özel bir tören yapılıyormuş gibi kesilip makaslanıp oraya getirilmiş. O uçağın içerisindeki o diğer bütün insanlar yoklar, yok edilmişler ve tek başımıza inmişiz gibi böyle bir görüntüyle sürekli 2019'da muhteşem bir taşınma yaşadık. Herkes,
Peki onunla ilgili bir şey soracağım. Sizin ofisiniz şu anda Atatürk Havalimanı'nın yanında.
evet aynen.
Ara sıra camdan bakıp yahu şu gül gibi havalimanına ne diye burada hastaneyi yaptılar? Niye bunu kapattık da ta <laughs> yani İGA'ya hani uzaklara gittik dediğiniz oluyor mu?
Şöyle, sadece nostaljik bakıyorsunuz. Atatürk Havalimanı'nda anılar var, hatıralar var. Atatürk Havalimanı'nda bir sürü insanın kavuşması, bir araya gelmesi, yaşanan bir sürü duygusal anlar var. Türk Hava Yolları'nın yıllarca evi olmuş. Ve bir sürü insan yıllarca oradan uçmuş, oradan dönmüş. Bu nostalji var.
Ben o nostaljiyle bakıyorum.
Ama işlev olarak baktığınız zaman mesela New York'ta Newark vardır, bir de Kennedy vardır.
Ama işlev olarak şöyle bakıyorum. Ama şöyle bakıyorum.
İlla tek havalimanı şart.
Şimdi oradaki pistlerden bir tanesi duruyor. Biz hala kargo olarak onu kullanıyoruz. Özel uçaklar kullanıyor, VIP uçakları kullanıyor.
Ama öbürünü hastane yaptılar. O hastane ne oldu?
Ama yeterli şu andaki kapasite olarak o pistin varlığı şu anda bize yeterli. Ve biz şu anda uçak bakımlarımızı hala Atatürk Havalimanı'nda yapıyoruz. Dolayısıyla iniş kalkışlarımızda hiçbir sorun yaşanmıyor. O pist bizi şu anda çok rahat yetiyor. Çünkü trafik öyle bir yoğun trafik olarak şu anda yok. Ama şu var. Cüneyt Bey, yeni havalimanının nasıl değerlendirilebileceğini, neden bu havalimanının inşa edildiğini, bu vizyonun üstüne, bu aklın üstüne neyi koymamız lazım, neyle birleştirmemiz lazım ki Türk Hava Yolları bu altyapıyla dünyadaki tüm hava yollarıyla, bu havalimanı da dünyadaki tüm diğer rakip havalimanları ve hub'larla yarışabilsin mantığındayım. Bunun hakkını vermem lazım diye düşünüyorum. Hakkını vermek için de öyle bir çalışıyoruz ki gerek havalimanının işletmecisi, gerek bizim arkadaşlarımızın çalışması. Bugün birlikte öyle bir noktaya geldik ki Heathrow'u geçtik. Heathrow efsanesi, Avrupa'nın lideri olan yıllardır şu pandemide şu anda Heathrow'un önündeyiz.
Geçti mi? İGA.
Frankfurt'un önündeyiz. Paris'in önündeyiz. Charles de Gaulle'ün de, Orly'nin de, Frankfurt'un da, efendim Heathrow'un da hepsinin önündeyiz. Şimdi kimlerle yarışıyoruz? Bir kere bunlarla yarışıyoruz. Aynı zamanda Dubai ile yarışıyoruz. Aynı zamanda Moskova ile yarışıyoruz. Şunu söylemek istiyorum. Eğer bu yeni havalimanı inşa edilmeseydi biz gelip tıkanmıştık Atatürk Havalimanı'nda. Gerek terminalin küçüklüğü, çünkü insanlar kısacık ve daracık bir alana sıkışmışlardı. Hatırlarsanız bizde buggy kullanmayı, cincir kullanmayı, scooter kullanmayı, her türlü aracı tekerlekli kullanmayı yasakladılar Atatürk Havalimanı'nda son 1-2 yılda. Çünkü kapasite o kadar doldu ki bunlar kullanılmak zorunda çünkü havalimanında bir yerden bir yere çok hızlı gitmesi gereken çalışanlar var. Operasyon çok hızlı yürüyor. İnsanlar görüyordunuz koridorlarda yatıyorlardı.
Evet.
Yani inanılmaz bir görüntü vardı. Lavabolardaki kalabalıklar, görüntüler ve şöyle bir görüntüdeydik. Türk Hava Yolları bundan sonra büyüyecekse burası bir engel. Burası bir darboğaz. Bu darboğazı nasıl aşacaktık? Yeni havalimanı çok süratle inşa edildi. Size bir şey daha söylemek istiyorum. Dünyadaki ekonomik faaliyetler ve ulaştırma sektörünün yoğunluk ısı haritası nerede biliyor musunuz? Kargoda şu anda Köstence'ye ilerlemiş durumda batıdan. Romanya Köstence civarlarında bir yeri işaret ediyor şu anda. Yolcuda da Girit Adası ile Kıbrıs arasında bir yeri işaret ediyor. Yani Türkiye şu anda Ekonomik aktivitenin, ulaştırma aktivitelerinin, lojistik aktivitelerinin hem yolcu hem de kargo olarak dünyada şu anda birinde 75 kilometre falan mesafedeyiz sınırımıza. Birinde de yaklaşık 300 kilometre mesafedeyiz. Yani Türkiye için inanılmaz bir fırsat var. Eğer Türkiye bu havalimanını inşa etmeseydi, bu vizyonu inşa etmeseydi, bu ulaştırma altyapısını kurmasaydı bu yarışa ortak olamazdı. Ve bugün Türk Hava Yolları iddiasız, sıradan ve krizde devlete gelip ver bana 10 milyar dolar ben batıyorum diyen bir hava yolu olurdu. Bugün ne durumdayız?
Siz farklı bir vizyon çiziyorsunuz. Yani üçüncü köprüyü, işte bu Kuzey Anadolu yeni otobanı, otoyolu ve bu havalimanını aslında bir bütün olarak değerlendiriyorsunuz.
Evet.
Hatta belki de bunu anladığım kadarıyla mesela Çin'in yeni kuşak projesinin de belki de bir parçası olarak mı görüyorsunuz?
İzmir otoyolunu kesinlikle öyle görüyorum. Çünkü Çin özellikle ekonomik faaliyetlerini yaymada ve mallarını çok hızlı bir biçimde dünyaya ulaştırmada aynı zamanda bütün ulaşım modlarının entegrasyonunu ve optimizasyonunu yaparak yola çıkıyor. Eğer bütün ulaşım modlarının entegrasyonunu ve optimizasyonunu sağlayamazsanız ve dünyada ekonomik aktivite sizin tam üstünüzden geçerken, hani bulut geçer ama size yağmur bırakmaz. Siz o geçen bulutun yağmasını üstünüze istiyorsanız hazır olmalısınız.
Evet.
Hazırlıklı olmalısınız. Bu ulaşım altyapısını İstanbul'dan başlayıp İzmir otoyolunu da içine alalım. Osman Gazi Köprüsü'nü, Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü, Kuzey Marmara Otoyolu'nu, aynı zamanda havalimanımızı ve bununla bağlı entegre şu anda yapılmaya çalışılan şehir içindeki metrolarımızı, bütün bunları beraber değerlendirin.
Evet.
Limanlarımızı, yapılan hızlı trenlerimizi, demir yollarımızı ve ulaştırmada özellikle lojistik söyleyeceğim. Lojistikte bugün Türkiye'nin ihracat merkezi olan sanayi üretim hub'larıyla Türkiye'nin bu malları ihraç edeceği limanları arasında havalimanları da, deniz yolu limanları da dahil olmak üzere, karayolları da dahil olmak üzere bu entegrasyon sayesinde bugün Türkiye ne diyoruz?
Evet.
Pandemide bir baz etkisi oldu ve küçüldük mü? O baz etkisiyle belki bugün konuşuyoruz ama Türkiye bugün OECD'nin en hızlı büyüyen ülkelerinden birisi değil mi şu anda? %9 ekonomik büyüme, %10 ekonomik büyümeyi zorluyor. Bir önceki yılın baz etkisi var bunda.
Evet.
Ama önemli olan şey şu. Bu altyapın varsa, bu altyapınız varsa havayolu şirketiniz dünyayla yarışır. Lojistik şirketleriniz dünyayla yarışır. Bugün e-ticaretteki lojistik şirketlerimiz var. Birkaç tane. E-ticarette lojistikle birleştiler. Logitech dediğimiz teknolojikle lojistiği teknolojiyle birleştirerek hiç görmediğimiz şirket değerlerini yakaladılar. New York borsasına açıldılar. Dünyanın 20-25 ülkesinde şu anda operasyona başladılar. Bir tanesi Boston'da şu anda Amerika'da başladı operasyona.
Evet.
Ama bunların hepsi bu altyapıyla oldu.
Şimdi ben son olarak tebrik ederim. Japonya devleti sizi önemli bir nişanla ödüllendirdi herhalde geçtiğimiz günlerde. Neydi son olarak onu sorayım.
Bu tabii Türk-Japon ilişkilerinde Uzunca bir süredir elimden geleni yapan ve Türk-Japon dostluğuna inanan insanlardan birisiyim. Ve gerek Yatırım Ajansı Başkanı olduğum dönemde, gerek
Özel bir nedeni var mı Japonya'ya bu ilginizin?
Türkiye ve Japonya'nın pek çok ortak ve tamamlayıcı yönleri olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Japonlar çok özel bir halk, çok özel bir devlet. Ellerindeki teknolojiyi paylaşmak konusunda, bir ülkeye yatırım yapmak konusunda ve sözlerini tutmak konusunda çok özel insanlar. Hem geleneklerine bağlılar hem de son derece yenilikçiler. Dolayısıyla Türkiye ve Japonya'nın birbirinden alıp verebileceği çok önemli şeyler olduğuna inandım. Türk Hava Yolları'nda da bu bakış açımı devam ettirdim. Japonlar da bir şekilde bunu ödüllendirdiler ve Türkiye'de daha önce Sayın Rahmetli Menderes'in, Sayın Rahmetli Fatin Rüştü Zorlu'nun, Dışişleri Bakanımız Mevlüt Bey'in, Mevlüt Çavuşoğlu Bey'in ve iş adamı Ahmet Çalık Bey'in layık görüldüğü ödüle beni de layık gördüler. Sadece bir güzellik daha oldu. Ben bu ödülü Türk Hava Yolları'na verilmiş, Türk Hava Yolları ailesinin taltif edilmesi olarak arkadaşlarımla beraber onların adına aldığımı düşünüyorum. Onların sayesinde aldığımı da düşünüyorum. Aynı zamanda da dünyada alan en genç oldum. 49 yaşında bu ödülü verdiler. Böyle bir güzellik oldu. Bir de işte en son APEX'in Müşteri Deneyimi Derneği'nin kar amacı gütmeyen bir kuruluştur ve yıllardır rate eder bütün havayolu şirketlerini. Türk Hava Yolları'na 3 ödül birden verildi. 3 ödülü birden alan orada bir şirket olarak tam bütün ödülleri toplamış bir şirket olarak ilgi çekti.
Süper.
Dördüncü ödül de şahsıma yaşam boyu başarı ödülü olarak tevdi edildi. Yine çalışanlarımın, arkadaşlarımın büyük emeği ve büyük özverisiyle oldu. Onlara müteşekkirim. Onlar adına aldığımı düşünüyorum bu ödülü. Bu ödüller Türk Hava Yolları'na geliyor. World Class ödülü verildi. Bu yıl ilk kez açılan bir kategori. Dünyada 7 şirkete verildi. Kargo dünyada en hızlı büyüyen havayolu kargo oldu bu yıl. 5,4 pazar payıyla dünyada en hızlı büyüyen hava kargo şirketi olmayı başardı.
Evet. Bir de şu maaşları hallederseniz tamam olacak. <laughs>
Maaşları halletmek için sendikamızla müzakereleri bitirip sendikanın da amacı, bizim de amacımız yıl başından önce sene sonuna kadar bu müjdeyi çalışanlarımıza vermek.
<laughs> Son olarak onunla kapatalım. İnşallah.
Umarım mutabık kalırız. Umarım hepimizin yüreğine su serpecek, hepimizin içine sinen bir sonuçla çalışanlarımızı ödüllendiririz.
İlker Bey, çok teşekkür ederim yayına katıldığınız için. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum Cüneyt Bey. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun.
Teşekkür ediyorum.
Sevgili seyirciler, bugün de karşınıza özel bir röportajla geldik. Önümüzdeki hafta tekrar görüşünceye kadar kalın sağlıcakla.